Merhabalar dostlar. on bir Eylül iki bin yirmi beş aracı kurumların işlem özetlerine bakalım seans bittikten sonra. Şimdi en çok alanlar ve en çok satan kurumlara bakalım. Şimdi Tera arkadaşlar bir milyar üç yüz otuz dört milyonluk net alım yapmış. Neyi aldığını neyi almadığını ayrı bir videoda değerlendireceğiz. Ünlü Yatırım'da da aynı şekilde arkadaşlar. Bakalım bu iki firma ne aldılar ne sattılar. En çok alanlar bunlar olduğu için. Ee, Ünlü de bir milyar üç yüz yirmi milyonluk alış yapmış. Yatırım Finans beş yüz on üç milyon. Baktığımız zaman Akbank dört yüz otuz yedi milyon. Deniz yüz seksen üç milyon. Vakıfa baktığımız zaman yüz kırk yedi. Invest A Z yüz on bir milyon. Bizim doksan dört, Garanti B B V A doksan üç ve Midas Yatırım'da arkadaşlar seksen iki milyonluk net alımlar sıralamalarına girmişler. En çok satış yapana baktığımız zaman İş Bankası bir milyar yüz otuz dokuz milyonluk arkadaşlar net satışla hemen ilk sırada gözüküyor. İş Bankası'nı da ayrıca değerlendireceğiz arkadaşlar. Bank of America ile beraber onu da söyleyelim. Info beş yüz on milyonluk net satışla ikinci sırada. Q N B dört yüz seksen dört milyonluk net satışla üçüncü sırada. Bank of America üç yüz otuz altı milyon. Ziraat'a baktığımız zaman üç yüz yirmi yedi milyon. Global iki yüz kırk üç, Bulls Yatırım iki yüz otuz üç, Tacirler yüz doksan bir, Meksa yüz yetmiş bir ve A bir Kapital'de yüz altmış dört milyonluk net satımlar arkadaşlar sıralamaya girmiş gözüküyor. Dediğim gibi arkadaşlar en çok alan iki firma ile en çok satan iki, e, daha doğrusu iş yatırıma Bank of America'yı neler sattıkları ilgili arkadaşlar videoyu da ayrı yapacağım. Ee, kanalıma arkadaşlar aşağıdaki destek üç butonundan, e, üye olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.